Gözetmen Sigorta Brokerlığı Genel Müdürü Selim İsmet Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün sizlerle seyahat sigortasını konuşacağız. Malum birçok kişiler seyahat etmeyi severler. İstesek de istemesek de tabii seyahat etmeyi işimiz icabıyla seyahat etmemiz bayağı çok oluyor.
Siz de onlardan birisisiniz galiba. İzliyorum sizleri, takip ediyorum.
Tabii bunun haricinde iş icabı değil, işte akraba ziyareti olsun, memleket ziyareti olsun, tabii bir sürü seyahat yapılıyor ve bu sadece işin yurt içi kısmı, bir de yurt dışı kısmı da var. Bunlarla ilgili bir seyahat sigortası nedir, neyi kapsar, neleri içine alır, bunları bir sizden dinleyelim. Buyurun.
Bir insan sefere çıktığı vakit normaldeki o kendi şehrindeki ev, iş döngüsünün dışında ilaveten bir takım riskler giriyor veya artıyor diyelim. Kaza olma ihtimali daha yüksektir. İşte farklı durumlarla işte bagaj kaybıdır, yok uçak kaçırmadır, bunlar bile vardır. Şimdi bunlarla ilgili yapılan seyahat sağlık sigortası diye bir teminat var, bir sigorta var. Bu bir yerde zorunlu olabiliyor ama genelde zorunlu değil. Bu da ne demek? Siz eğer yurt dışına gidecek iseniz ve bu gideceğiniz yerde vize şartı var ise siz o ülkenin konsolosluğuna başvuruyorsunuz. Diyorsunuz ki işte şu tarihlerde şuraya şu maksatla gidip gelmek istiyorum. Şu kadar kalacağım vesaire. O da diyor ki istediği evraklardan bir tanesi de seyahat sağlık sigortasıdır. Onun da minimum teminat içeriği bellidir. 30 bin euro kadar diyebiliriz. Ama üstüne eklenebilir ama minimum standardı vardır bunun. Size bunu zorunlu tutar. Siz de onu yaptırırsınız. Mecburidir. Ucuz da bir sigortadır. Neden ucuz bir sigorta ama mecburi? Maksat şu. Siz gideceğiniz ülkedeyken diyor ki sen benim ülkeme gelmek istiyorsun. İş ya da gezi, eğlence. Sen buradayken eğer beklenmedik bir kaza sonucu olabilir ya da hayati risk taşıyan bir durumla karşı karşıya kalırsın. Atıyorum işte kalp krizi gibi, işte boğulma sebebi gibi hayati riskler taşıyan bir durumla karşı karşıya kalırsan ve benim sağlık sistemime sen emanet olursan bunların bir maliyeti var.
Ben senin o maliyetleri kaldırabilir misin, kaldıramaz mısın bilemem. O yüzden sen bu seyahat sağlık sigortasını yap, yap. Benim ülkemdeyken eğer böyle bir ani, yoksa şu değil, ah işte başım ağrıdı, burnum aktı, şu hastaneye gideyim, o değil. Ani, beklenmedik ve hayatiyet ihtiva eden, hayati risk ihtiva eden durumlara karşı ilk müdahale ve canlı tutmak için gerekli ekipmanlar, tedaviler ve ilk fırsatta seni kendi orijin ülkene geri gönderme. Allah korusun vefatsa da cenaze nakli. Bunu niye yapıyor? O devlet sen bana geldiğin zaman benim üstüme kalma arkadaş diyor. Güvencenle geleceksin diyor.
Tam başıma kalma diyor.
Tabiri yerindeyse bu. İyi de bir tek yurt dışına giderken mi bu risk? Yok. Buradan yurt içinde de bir yere giderken aynı şekilde beklenmedik şeyler olabilir. Evine geri dönmen için teçhizatlı bir ambulans gerekebilir. Hava ambulansı belki gerekebilir. Dolayısıyla genel itibariyle çoğunlukla yurt dışı için yapılır iken yurt içi gezilerinde de bu yapılabilir ve yapılmalı da. Ama zorunlu olduğu kısım ne zaman? İşte ne o? Vize için başvurduğunuz zaman sizden bunu istiyorlar.
Evet.
Ama takibi yok sonrasında. Yani size uzun süreli vize verdiler. 6 aylık. Multi giriş çıkış. Yani çoklu girip çıkabiliyorsunuz. Sizin ilk gittiğiniz zaman ne kadar kalacaksınız dediler. Bir hafta. Bir haftalık geçerli bir seyahat sağlık görmek isterler. Sonraki gittiklerinizde kimse sormuyor. Yani pasaport kontrole geldiğiniz zaman demiyor ki senin seyahat sağlığın yok demiyorlar.
Sadece vizeyi alırken soruyor o kadar.
Evet. Orada zorunlu ve takibi var. Ama diğer zamanlarda yok. Ama bu sizin için çok lazım. Bir Türkiye'de sağlık gerçekten çok kapsamlı ve uygun. Zaten sağlık turizmi onun için Türkiye'ye kanalize olmuş durumda diyebilirim. Yurt dışında o kadar pahalı ki o 30 bin eurolar bile yetmeyebiliyor. Özellikle Amerika. İnanılmaz yüksek maliyetler. O halde evet, normal ihtiyari diyebileceğimiz işte ayakta tedavi, işte rahatsızlık, ani olmayan, hayatiyet taşımayan mevzularla ilgili değil bu seyahat sağlık. Ama demin saydığım hayati durumlar, ani gelişen durumlar için bu seyahat sağlık sigortasını muhakkak yapmak icap ediyor. Evet, artık belki önemini biraz yitirmiş olabilir ama şu ana kadar son 2 yıldır Covid-19 dahil olarak eklenebiliyordu. Yani daha kapsamlı seyahat sağlık sigortaları yapılabiliyor. Bir standart minimize olması gereken olan var. Bir de ya bu bana yetmez, bagaj kaybıydı, şuydu, buydu, refakatçi gelmesi falandı filandı. Birçok ilave şeyler, kapkaççı teminatı gibi genişletilmiş seyahat sağlık sigortaları var. Onlar biraz daha tabii ki maliyetli oluyorlar ama yurt dışındayken size gerçekten önemli bir güvence sağlıyor. İşte Covid-19 eklenebilen ürünler olabiliyor. Her sigorta şirketinde olmuyor bu. Ne kadar geniş yapılabilirse o kadar iyi. Ama nasılsa zorunlu değil, ben yapmayayım denecek bir durum yok aslında burada. Kendiniz için bunu zaten yapmanız icap eder.
Riske atmamak için.
Ne kadar süresine göre ve gidilen ülke tipine göre. Çünkü onda ya Schengen ülkesi, sadece Schengen ülkelerine gidiyorsanız sadece Schengen ülkelerinde geçerli var. Onlardan dışına ise tüm dünya oluyor. Yani iki seçenek var. Tüm dünya ise her yer. Schengen ülkeleri ise sadece Schengen ülkelerinde geçerli. Daha uygun oluyor tabii Schengen ülkeleriyle sınırlıysa. Bu durumda ne kadarsa bu 10, 15, 20 euro her neyse bunu yapmak lazım ki olur da yurt dışındayken ki hadi Türkiye'de buradasınız, ülkenizdesiniz, akrabanız var, hastaneleri tanıyorsunuz, bir sürü doktor tanıdığınız var. Hiç bilmediğiniz ülkede, hiç bilmediğiniz bir sistemde, hiç bilmediğiniz kurumlarda, hiç bilmediğiniz doktorlarla baş başasınız. Refakatçi lazım. Bunu kendin tedavinle ilgili maliyetler var. Bırakın refakatçi getirmeyi. O halde böyle ufak şeyleri göz ardı ederek kendinizi gereksiz büyük risklere maruz bırakmamanız lazım.
Biraz önce temel dediğiniz mesela hani şu an otobüs bileti alırken, uçak bileti alırken yanında yapılan bir şey var, seyahat sigortası var içinde biletin dahil. Bu temel dediğiniz bu herhalde kapsıyor.
Gibi evet, ama onda da zorunlu değil. O seçenek çıkıyor karşınıza.
Evet.
Diyor ki mesela uçak bileti alırken çıkar istiyor musunuz der seyahat, ama o uçak ve seyahati esnasında o.
İstiyor musun, istiyor musun?
Yani kısa tüm seyahatiniz boyunca değil o.
Ha, anladım. Tabii.
Sadece o vasıtayla olan sürecinizi kapsar. O da lazım, o da olabilir. Ama o tabii o çok kısa bir kısmı. Tüm seyahatinizi kapsayacak şekilde olması lazım. Onda da seyahate bugün çıkıyorsanız 5 gün sonra dönüyorsanız bugün başlatıp 5 gün sonra bitirmemeniz lazım. Bir gün önce başlatıp bir gün sonrasına bitirmeniz lazım. Onun da sebepleri var. Ona detayına girmeyeyim. Süremizi de belki tükettim.
Süremizin sonuna doğru geliyoruz. Evet.
Ama sonuç itibariyle seyahate çıkıyorsanız lütfen seyahat sağlık sigortanızı ihmal etmeyiniz. Bu sizin için lazım. Kimse size zorunlu etmiş etmemiş ona bakmayın. Siz kendiniz için bunu yapın veya sevdikleriniz için bunu yaptırın.
Evet, devam. Evet, Selim Bey, verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Bir mühim sigorta konusunda böylece işlemiş olduk. Geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. Reva TV ekranlarından sizlere asmadık diyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.